Çalgıcı bir Ali vardı. Saz çalar, insanları eğlendirir ve böylelikle karnını doyururdu. Ali, Bağdat sokaklarında dolaşırken bir kız gördü. Selma. Görür görmez de aşık oldu. Arkadaşlarına, dostlarına dedi ki, dostlar, ben filan mahallede bir kız gördüm. Ne olursunuz, bu kardeşinizin evlenmesi için ona yardımcı olun. Arkadaşları dedi ki, Ali, sen ne diyorsun? Senin filan mahalledeki dediğin kız, Bağdat valisinin kızının ismidir ve kızı Selma'dır. Eğer bir şekilde bu isteğine, bu evlenme isteğine devam edersen kelleni uçururlar. Ama sevda bu. Ne çalgıcı Ali dinler, ne de valinin kızı Selma. Ali bir müddet sonra üzüntüsünden insanları eğlendirememeye, saz çalamamaya başlar. Artık sazını hüzün makamında vurmaktadır. Ve dostlarından biri dayanamayarak der ki, Ali, filan yerde Abdülkadir Geylani isimli büyük bir Allah dostu var. Kapısına kim giderse boş çevirmemiştir. Var onun dergahına. Senin de derdine bir çare bulacaktır elbette der. Çalgıcı Ali gider dergaha, çalar kapıyı, açar kapıyı bir mürit ve varır huzura. Anlatır derdini. Efendim der, ben bir kıza sevdalandım. Gecem gündüzüm o oldu. Onunla bir yuva kurmam için ne olursunuz yardım edin. Abdülkadir Geylani Hazretleri üzüldü gencin durumuna ve sordu. Sen namaz kılıyor musun? Hayır dedi çalgıcı Ali. Peki Allah'ın emrettiği orucu tutar mısın? Boynunu büktü. Hayır dedi çalgıcı Ali. Genç dedi. Biz senin bu isteğini yerine getirirsek biz de senden bir şey isteyelim. Sen de onu yapar mısın dedi. Emredersiniz. Dergahınızı temizleyeyim, tuvaletlerinizi temizleyeyim, her yeri süpüreyim. Yeter ki beni Selma'ma kavuşturun der.
Abdülkadir Geylani Hazretleri Çalgıcı Ali'ye bir tesbih verir ve bir seccade. Filan mağaraya gideceksin. Kırk gün boyunca namaz kılacaksın ve Allah'ın ismini zikredeceksin. Allah, Allah, Allah diyeceksin. Yanına gelen hiç kimseyle konuşmayacaksın. Ben her akşam yanına gelip seninle sohbet edeceğim ve yemen için azık getireceğim. Eğer kırk gün boyunca bu dediklerimi yaparsan, ben de Bağdat valisini kızını vermek üzere ayağına getireceğim der. Çalgıcı Ali sevinç içinde seccadeyi alır, tesbihi tutar ve varır mağaraya. Açar seccadeyi, kılar namazını ve tesbihi çekmeye başlar. Allah, Allah, Allah. Aradan üç gün geçer. Abdülkadir Geylani Hazretleri her akşam gelip Çalgıcı Ali'nin yanına sohbet eder, ona yemek getirirdi. Ve üçüncü gün dedi ki, Ali, artık insanlar senin zikrini işitmeye başladılar. Yanına uğrarlar. Sana selam verirlerse, seninle konuşmak isterlerse hiç kimseyle konuşma. Zikrine devam et. Tamam der Çalgıcı Ali. Ve aradan beş gün geçmiştir. Bağdat'ta bir kervan yol üzerinden giderken mağaradan zikir seslerini işitir. Ve varırlar mağaraya. Çalgıcı Ali'nin yanına gelir. Selamünaleyküm. Ali'de ses yok. Allah, Allah, Allah. Efendim, biz kervan ehliyiz. Satışa çıkarız. Bizim için dua edin. Ali'de ses yok. Allah, Allah, Allah. Çaresiz kervancı başı dışarı çıkar ve kervan dönüşü Bağdat'a gelir ve der ki, ey ahali, filan mağarada büyük bir Allah dostu var. Aklı olan gidip ondan dua istesin. Aradan yirmi gün geçmiştir. Abdülkadir Geylani Hazretleri yine gelir Çalgıcı Ali'nin yanına ve der ki, evladım, Bağdat seni konuşuyor. Yakındır. Artık senin ünün valinin kulağına da gidecektir. Otuzuncu gün vali de duyar bu Allah dostunun ismini.
Abdülkadir Geylani Hazretlerini yanına çağırır. Gelir Geylani Hazretleri valinin yanına. Buyurun efendim der. Sultanım, filan mağarada büyük bir Allah dostu olduğu söyleniyor. Olabilir mi? Olabilir sultanım der. Yanına gidip bir dua etsek, bir dua istesek yapabilir mi? Yapabilir sultanım der. Ve Geylani Hazretleri ayrılır makamdan. Gelir Çalgıcı Ali'nin yanına. Der ki, Ali, az bir zaman kaldı. Dayan. Vali yanına gelecek. Ama sakın sana ne teklif ederse etsin kabul etme. Makam, mal, mülk ne iste verirse hayır diyeceksin. Ancak kızı Selma'nın nikahını teklif ederse o zaman kabul edeceksin. Ve aradan kırk gün geçer. Vali katırlar dolusu hediyelerle mağaraya gelir ve içeri girer. Selamünaleyküm. Ben Bağdat valisi Abdullah. Efendim, sizin için şu sandık dolusu ipekleri getirdik. Satar, talebelerinize bir harcama yaparsınız. Kabul edin efendim. Çalgıcı Ali, istemem der ve zikrine devam eder. Allah, Allah, Allah. Bağdat valisi keseler dolusu altının getirtilmesini ister. Efendim der, şu on kese altını size hediye edelim. Bunu satıp buraya bir dergah yapın. Talebeleriniz Allah'ı ansınlar. Çalgıcı Ali keselere bakar. İstemem der ve zikrine devam eder. Allah, Allah, Allah. Vali çaresiz dışarı çıkar ve Geylani Hazretlerine der ki, efendim bu nasıl bir adamdır? Ne teklif ettiysem kabul etmiyor. Bana bir yol göster. Abdülkadir Geylani Hazretleri, efendim kızınız Selma'nın nikahını teklif edin. Belki damadınız olur da burada kalır ve Bağdat onun duasıyla bereketlenir. Vali kızını çok sevmektedir. Onunla ilgili daha büyük şeyler düşünmektedir. Ama vali Allah dostlarını da çok sevmektedir. Girer içeri. Efendim, benim bir kızım var.
Adı Selma. Size onun nikahını teklif ediyorum. Kabul eder misiniz? Çalgıcı Ali'nin dudakları titrer. Bir yerdeki keseler dolusu altına bakar. Bir de sandık dolusu ipeğe. Ellerini açar ve Rabbine şöyle der. Ya Rabbi, ben çalgıcı bir Ali'ydim. Saz çalar, insanları eğlendirirdim. Bir kıza sevdalandım. Ve o kızla evlenmek için namaz kılmaya başladım. Senin adını kırk gün zikrettim. Sen valiyi ayağıma getirttin. Affet beni Rabbim, affet. Ve çalgıcı Ali valiye dönüp, istemem, kızını da istemem. Ben Allah'ı istiyorum. Ben Allah'ı istiyorum der ve zikrine devam eder. Allah, Allah, Allah der. Evet, Çalgıcı Ali, Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin dergahına gider, onun sadık bir müridi olur ve onun halifelerinden Ali bin Heyti Hazretleri olur. Rabbim ondan razı olsun, şefaatlerine de bizleri nail eylesin inşallah.
Elhamdülillah. Amin, amin. Amin. Onun yaptığı duaya da biz amin diyoruz. Rabbim ümmet Muhammed'i, alem İslam'ı hepimize affı mağfiret eylesin inşallah.